Füzyon Reiki, birkaç değişik enerji yönteminin sembollerinin bir kombinasyonu ve Usui Reiki, Karuna, Sicim ve Qigong gibi enerji yöntemlerinin hepsinin toplamı gücündeki enerji sentezidir. Füzyon Reiki 2000 tarihinde Dr. Jason Storm'a bir Reiki inisiyasyon seansı sırasında sembolü ve mantrası ile gelmiştir. Füzyon Reiki'ye uyumlandıktan sonra kişisel enerjinizin belirgin bir şekilde yükseldiğini hissedeceksiniz. Bu yeni enerji özellikle uzaktan yapılan şifalarda çok etkili ve çok daha kısa bir zamanda şifayı tamamlamanızı sağlıyor. Çoğu Reiki şifacısı füzyonu kullanarak anında ve kolayca enerjisel bağlantıyı kurduğu için genelde şifaya füzyon ile başlar. Füzyon enerjisi tek başına oldukça etkili bir şekilde kullanılabileceği gibi aynı zamanda füzyon ile başlayarak başka bir enerji formu ile devam edildiği zaman diğer şifa sisteminin de enerjisini büyük ölçüde yükseltir. Reiki'nin diğer sembolleriyle birlikte veya tek başına kullanılabilir ve herhangi bir master öğretisi gerektirmeden kişi kendi kendine uyumlanabilir. Füzyon Reiki enerjileri kendine has özel bir zekaya ve bilinç düzeyine sahiptir. Hangi yöntem kullanılırsa kullanılsın en iyi şekilde ihtiyaç olan konu üzerinde ihtiyacı olduğu kadar çalışıp tamamlandığında enerji akışı duracaktır. Her türlü şifa seansında, meditasyonlarda, arınma, büyü, negatif enerji, temizlenme vesaire hemen her alanda kullanılabilir. Kullanılımı için özellikle uzaktan şifa gönderimlerinde niyet edip, sembolü çizip, mantrayı söyleyip enerji göndermeye başlıyoruz. Hepsi bu. Füzyon Reiki kendi kendine uyumlanılan bir sistemdir. Başkası tarafından uyumlanma yapılmasına da gerek yoktur. Füzyon Reiki'ye uyumlanmak için benim kendi yöntemimi sizlerle burada paylaşacağım.
Ben bu yöntemi geliştirdim çünkü yüksek benliğimden gelenlerle güçlü bir uyumlanma ve şifa oluyor. Yüksek benliğinizle bu uyumlamayı yapmak size enerji akışını çok güçlü hissettirecektir. Bu yöntemle enerjinin yapması gerekenlere de izin vermiş olursunuz. Uyumlanırken ekrandaki sembole bakmanızı isteyeceğim. Bu nedenle başlamaya hazır olduğunuzda önünüzdeki ekranda ona bakabileceğiniz bir şekilde olun. İlk önce lütfen rahat bir duruma geçin. Ayaklar yere düz basacak şekilde rahat bir pozisyonda oturarak başlayın. Ardından burnunuzdan derin bir nefes alın. 4'e kadar tutun. Ağzınızdan tüm havayı ciğerlerinizden dışarıya itin ve tekrar 4'e kadar sayın. Yeterince rahatlamış hissedene kadar bunu birkaç kez tekrarlayın. Sonra şunu yüksek sesle tekrar edin. Sevgili yüksek benliğim, lütfen beni mor alevle kuşat. Tüm bedeninizi mor bir alevle çevrili olarak hayal edin. Görün, hissedin, etrafınızda çıtırtısını duyun. Etrafınızdaki veya içinizdeki tüm negatif enerjiyi yaktığını görün. Sonra şunu yüksek sesle tekrar edin. Sevgili yüksek benliğim, lütfen beni füzyon reiki ile uyumlu hale getir ve uyumla. Şimdi sembole bakın.
Sembolden yayılan bir enerji olduğunu hayal edin. Bu enerjinin sembolden çıktığını ve size doğru aktığını, sizi doldurduğunu hayal edin. Bu enerjinin başınızın üstünden girdiğini ve tüm vücudunuzu doldurduğunu ve akıp sizi enerjisiyle kapladığını hayal edin. Sonra 3 kez yüksek sesle Füzyon Reiki'ye uyumlandım, Füzyon Reiki'ye uyumlandım, Füzyon Reiki'ye uyumlandım deyin. Sembolün önünüzde durduğunu hayal edin. Ekrana da bakabilirsiniz. Ve şimdi sembolü çizmeye başlayın. Her seferinde enerjiyi daha güçlü hissederek sembolü 3 kez çizin. Sembolü çizmenin belirli bir doğru ya da yanlış yolu yoktur. Çizme sırası da yoktur. Yüksek benliğinizin size rehberlik etmesine izin vererek sezgisel bir şekilde çizilmesi amaçlanmıştır. Çizme sırası sezgisel olarak size akacaktır. Enerjinin size yol göstermesine izin verin. Sembolü çizmek için nasıl yönlendirildiğinizi hissediyorsanız bu hissinizle içinizden geldiği şekilde çizin. Biraz zaman ayırın ve sadece içinizi titreten bu enerjiyi hissedin. Bu enerjiyi hissetmek istediğiniz kadar zaman ayırın.
Bu sembolü kullanmak istediğiniz zaman da 3 kez Füzyon Reiki aktif diyerek tekrar edin. Bu enerjiyle istediğiniz her konuda çalışabilirsiniz. Füzyon sembolü size her zaman iyi şanslar, şifa, koruma ve rehberlik getirecektir. Sevgiyle kalın.